Danıştay'ın vermiş olduğu andımız kararı, andımızın okutulmasının iptali kararı daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı'nın başvurusu sonrasında bu kez bu karara yönelik tepki C H P'den yükseldi. Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki bugün grup toplantısında, Erdoğan andımızın hangi cümlesinden rahatsızsın tam olarak bunu söyle bilelim diyor. Devlet Bahçeli'ye de sözleri var. Kalkmış Erdoğan'ı değil Danıştay'ı suçluyor. Muhatabın Erdoğan'dır diyerek ifade etti. Çünkü dün hatırlarsınız yazılı açıklamasında Danıştay'a yapılan başvurudan bahsediyor ama kimin başvurduğunu söylemiyor Sayın Bahçeli. Başvurulmuştur, böyle bir şey yapılmıştır diye edilgen bir dille. Danıştay'dan dikkat çeken başka kararlar da var şimdi. Belediyeleri ilgilendiren bir karar. Bu karara göre de başkanlar belediye iştiraklerine belediye meclisinin onayı olmadan atama yapamayacak. Bu durumda olan, yani direkt belki etkilenebilecek olan İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerini sayabiliriz meclisteki çoğunluk açısından. Şimdi başka bir ayrıntı daha, düne bir dönelim. Kabine toplantısı vardı biliyorsunuz. Kabine toplantısından ne çıkacak acaba, yeni kısıtlama haberim çıkar mı dedik. Yok, her şey olduğu gibi devam edecek. seksen bir ilde ne uygulanıyorsa öyle. Şimdi akılda sorular var. on sekiz Mart'ta M H P'nin, yirmi dördünde de A K P'nin büyük kongresi var. Kongreler mi bekleniyor diye bir soru işareti var. Çünkü memleketin haritası kızardı gitti, kıpkırmızı neredeyse. E, ama o rengini de göremiyoruz farkındaysanız. Renk yok haritalarda, enteresandır. E, bir yandan da tabii maskeye, mesafeye dikkat edin dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Aynı gün içerisinde gündüz saatlerinde Gençlik Kongresi düzenlendi A K P'de. Bu kez lebalep demedi ama tıklım tıklım olduğunu da kendisi ifade etti zaten. Böyle bir günün akşamında da mesafeye özen gösterin diyor. Takipteyiz. Durum budur. Özet böyledir. Hadi başlıyoruz Haber Aktif'e.